Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için haftalık indirimleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var. Hep birlikte görelim. %50 ikinci üründe %50 indirim ürünleri de var arkadaşlar. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakalım ne gibi indirimler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde ne gibi indirimler var. Hep birlikte görelim. Evet, burada da şöyle Cumhuriyet sucukları var. Kangal sucukları. Fiyatları 289 liradan 249 liraya düşmüş. Ve burada şöyle çok al az öde, 2 al bir öde yani. Aknas markasının kaşar peyniri var. İkincisi %50 indirim, 211 lira. Fiyatı ikinci ürün alırsanız 422 liradan 316'ya düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle fiyatları düşüyor. Ve burada İçim markasının şöyle kaşar peyniri de aynı şekilde indirimde arkadaşlar. Bu da 300 lira normalde fiyatı. İkinci üründe 600 değil 448 liraya düşüyor. Bu şekilde ikinci üründe indirim var. Ve dana Beşer markasının dana kavurması var. Fiyatı 279 liradan 200 liraya düşmüş. Ve burada Kerem markasının labne peynirleri de ikinci üründe %50 indirim. 65 lira. İkinci üründe 98'e düşüyor arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, burada da Dost markasının süzme peynirleri de indirime düşüyor. Bunlar 1 kiloluk tam yağlı süzme peynir. İkinci üründe tane fiyatı 139 lira. İkinci ürün 209 liraya düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve lor peyniri Güney markasının bölgeye göre değişiyor tabii ki. 500 gramlık fiyatı. Bunlar 47 lira 50 kuruş. İkinci üründe 95 liradan 71 lira 25 kuruşa düşüyor. Evet, burada da ayranlar var. Şöyle Dost markasının şişe ayranları fiyatları 45 liradan 40 liraya düşmüş. 1,5 litrelik oluyor. Pastörize sütler var. Bunlar da 1 litrelik oluyor. Fiyatları ise 41 liradan 37 lira 50 kuruş. Bunlar 500 1 litrelik oluyor. Evet, burada da Aknas markasının şöyle dilimli tost peynirleri var. Şu şekilde 500 gramlık fiyatları 165 liradan ikinci ürün %50 indirim 330 liradan 247 liraya düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Binvezir markasının da şöyle olgunlaştırılmış peyniri var. Fiyatı 145 liradan 125 liraya düşmüş ve başka bakalım. Evet, aynı şekilde.
Evet, burada da şöyle yoğurtlar indirimde arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar da 1,5 kiloluk Dost markasının tam yağlı yoğurtları 72 liradan 62 lira 50 kuruş. Ve burada yarım yağlı yoğurtlar var 2,5 kilo. Onun da fiyatı 98 liradan 88 liraya düşmüş. Evet, Famila markasının şöyle tuvalet kağıtları indirimde. Bunlar da 16'lı. 198 liradan ikinci evet, iki al bir öde fiyatları arkadaşlar. Bunlar iki al bir öde ürünleri. Evet, fiyatları dediğim gibi 198 lira iki al bir öde fiyatları bu şekilde. Ve Dost markasının şöyle laktozsuz sütleri de ikinci üründe %50 indirim arkadaşlar. Bu şekilde fiyatları 42 lira 50 kuruş. İkinci alımda 85 liradan 63 liraya düşüyor arkadaşlar. Bu şekilde. Ve burada şöyle Dost markasının sütleri indirimde. Bunlar da 27 liradan ikinci üründe 55'ten 41 liraya düşüyor arkadaşlar. Ve Dost markasının bu şekilde de sütlerinde indirim var. 22 liradan ikinci ürün 33'e geliyor. 44'ten 33'e geliyor. Ve tam yağlı sütleri de aynı şekilde indirimde. İki al, ikincisi %50 indirim. İkinci üründe 66 lira yerine 49 lira veriyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da limonata var. Bu da 1 litrelik. Bunlar da fiyatları 25 lira. İkinci ürün %50 indirim. 50 liradan 37 lira 50 kuruş. 2 litrelik alırsanız. Evet, burada meyveli içecekler de var. Şu şekilde meyveli içecekler. Fiyatı 16 lira 50 kuruş. İkinci üründe 33 liradan 24 lira 75 kuruş veriliyor. Evet, burada da brownie'ler var. Fiyatları 19 lira 50 kuruş. İkinci üründe 40 liradan 29 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada bakalım şöyle Ülker'in krakerleri de 4,5 lira. İkinci ürün 6 lira 75 kuruş. Şöyle iki ürün alırsanız 9 liradan 6 lira 75 kuruşa düşüyor. Ve Maximus var. Şöyle bu da 17 lira 50 kuruş. İkinci alımda fiyatları 35 liradan 26 liraya düşüyor. Evet, burada da saleyler indirimde 500 gramlık fiyatları ise 72 liradan 65 liraya düşmüş. Ve burada da Canga Nugo barlar var. Bunlar da ikinci üründe 39 liradan 29 liraya düşmüş. %50 indirimden. Ve burada da Fındıklı gofretler var Çokonat'ın. Bunlar da ikinci üründe 21 lira 50 kuruştan 43 liradan 32 liraya düşmüş. Ve burada gofretler var. KitKat fiyatları 79 liradan 69 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle tart var Ülker'in. Şöyle göstereyim. Fiyatları 66 liradan 49 liraya düşmüş. Evet, Eti'nin şöyle kakaolu bisküvileri var. Fiyatları ise 55 liradan 43 liraya düşmüş. Ve bakalım şöyle mayonez ketçaplar var. Şu şekilde. Fiyatları ise 142 liradan 99 lira 50 kuruş ve acılı acısız bol bol markasının ketçapları var. Fiyatları 55 liradan 45 liraya düşmüş. Ve burada da böyle acılı ve acısız olarak var arkadaşlar. Ve burada da mayonezlerde az yağlı ve yağlı mayonezler de indirimde bol bol markasının fiyatı 107 liradan 85 lira ve az yağlı olanın da 85 liradan 68 liraya düşmüş. Ve Simbat markasının ceviz içleri de indirimde. 2 al, ikincisi %50 indirim, 197 liradan 147 liraya düşmüş. Fiyatları da 98 lira arkadaşlar. Ve burada şöyle Patito cipsler de aynı şekilde indirimde arkadaşlar ve karışık cipsler Patito markasının 27 lira ve burada 37 liraya var. Fiyatları 68'den 51 liraya düşüyor. 55'ten 41 liraya düşüyor. Böyle cipsler de indirimde. Evet, Knorr markasının kremalı domates çorbası var. 40 liradan 29 liraya 75 kuruş ve Knorr markasının şöyle çorba çeşitlerinde de indirim var arkadaşlar. Fiyatları 39 liradan, yani 40 liradan 30 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle dondurmalar indirimde arkadaşlar. Şöyle 1 litre, 1 kiloluk fiyatları ne kadarmış burada? 65 liradan 55 liraya düşmüş. Ve bakalım başka şunlardan. Evet, bunlar indirimdeymiş. Şöyle meyve sepeti fiyatları bunların da 140 liradan 110 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle taze tüm pirinçlerde 95 liradan 80 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle gazlı içecekler Pepsi'lerde indirim var. Şu şekilde bunlar da ikincisi %50 indirim, 125 liradan 93 liraya düşüyor. Böyle ikinci alım aldığınızda. Evet, burada da şöyle Berk markasının bardak çayları var. Fiyatları 26 liradan 22 lira. Lipton'un da Yellow Label çayları var 48'li. Bunlar da 99 liradan 89 liraya düşmüş. Ve bakalım şöyle Cafe Chrome'un hazır kahve çeşitleri var. Fiyatları 79 liradan 69 liraya düşmüş. Ve burada Nescafe'lerde 12 liradan 9 liraya düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle Nescafe'lerde de indirim var. Abdullah Efendi Türk kahvesi de indirimde. 54 liradan 49 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve dökme siyah çay var. Fisko Birliği'nin fiyatı 75 liradan 65 liraya düşmüş. Ve burada Rize çayları da indirimde. Çaykur markasının fiyatları ise 275 liradan 205 liraya düşmüş. Evet, burada da tam buğday unlu ekmek var. 32 lira 50 kuruştan 29 lira 25 kuruş. Evet, Sabah markasının da beyaz nohutu da indirimde. 87 lira 50 kuruştan 78 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Familia markasının şöyle kağıt havluları da var. Bunlar da 3 katlı altılı olarak. Bunlar da 2 al bir öde kampanyası var. 130 lira fiyatı. Evet, Güldar markasının çamaşır suları var. Şu şekilde fiyatları 50 liradan 45 liraya düşmüş. Evet, bunlar da Asperox'un şöyle bulaşık tabletleri 60'lı 200 lira. Evet, burada da bir Makyaj'ın bulaşık makine tableti de indirimde 50 lira olarak satılıyor. Fiyatları 137 lira 50 kuruştan 110 liraya düşmüş. Evet, Desto markasının bulaşık deterjanları da indirimde. Fiyatları ise 44 lira 50 kuruştan 37 lira 50 kuruş fiyatı. Evet, burada da şöyle oda spreyleri de indirimde arkadaşlar. 54'e düşmüş ve burada oda spreyi bahar kokusu, bunlar da 59'a düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.